Bugün sizlere aylık 300 bin dolardan fazla kazanan bir kanalın sırrını vereceğim. Ve inanılması zor ama bunu günde sadece 1-2 dakikasını harcayarak yapıyor. 1 milyondan fazla abonesi var. Global bir kanal ve aylık 98 milyondan fazla izlenmesi var. Ve gördüğünüz gibi metrikleri sürekli yeşil. Peki bu kanal ne yapıyor? Hemen kanalımıza geçelim. Arkadaşlar, bu kanal aslında shorts videolar arasında denk geldiğiniz bir kanal. Shorts videolara azıcık ilgiliyseniz bu kanal mutlaka karşınıza gelmiştir. Şöyle shorts videolarından birini açıyorum. Teliften dolayı da çok fazla abartamayacağım. Bu kanal ünlü müzikleri burada bu top sayesinde seslendiren, aslında enstrümanları kullanarak insanları takip etmeye teşvik ediyor ve videonun neredeyse sonuna kadar izlemek zorunda kalıyorsunuz.
Instruments? Piano.
Evet arkadaşlar, kanalımız bu şekilde. Bunu böyle uğraşıp farklı 3D uygulamalarla yapmıyor. Bu işin sırrını sizler için çözdüm. Peki nasıl yapılır? Arkadaşlar, sizler için bunu yapmanız adına bir uygulama keşfettim. Çok basit bir uygulama. Aslında tek yapmanız gereken ekran kaydı almak. Onu da uygulama içinden alabiliyorsunuz. Uygulamamız ekranda gördüğünüz uygulama arkadaşlar. Uygulama linkini açıklama kısmındaki Telegram kanalımda veriyor olacağım. Video açıklamasını linklere boğmak istemiyorum. Telegram kanalımda bu uygulamayı bulabilirsiniz. Tabii ki öncesinde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, uygulamamıza giriş yaptık. Hemen bizi böyle bir ekran karşılıyor. Aslında burası bir oyun arkadaşlar. Yani bir oyun platformu gibi. Ama biz bunu paraya çevireceğiz. Bu kanal gibi aylık 300 bin dolar gelirlere ulaşacağız. Şöyle herhangi birine tıklıyorum ve ekranın herhangi bir yerine tıklayarak başlatıyorum. Evet, gördüğünüz üzere aslında bu bir oyun. Şimdi işin bu kısmı oyun kısmıydı. Bir de şu kısmı var arkadaşlar. 2-3 dakika zaman geçirdikten sonra hemen alttan ikinci sekme sizin için ideal olacak. Bu sayfadaki popüler müzikleri uygulamanın içindeki ekran kaydı sayesinde telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Ve bunu YouTube kanalınızda, ne bileyim Instagram'da, TikTok'ta paylaşabiliyorsunuz. Hemen en üsttekine tıkladım.
Bakın sol kısımda Record seçeneği çıktı. Eğer bunu açarsam ekran kaydı almaya başlayacak. Ama ben şu an hali hazırda zaten ekran kaydında olduğum için bu seçeneği aktif etmeyeceğim. Hemen alt kısımda bir editör çıkacak. Bu editöre tıkladığınızda ise karşınıza isterseniz bir sample dosyasının üzerinden, isterseniz hazır sample'lardan çalışabileceğiniz bir alan çıkacak. Bakın şimdi ben de burada hazır bir sample dosyası var. Ama siz isterseniz Create New diyerek bir MIDI file'ı buraya yükleyip kendi sample'ınızı oluşturabilirsiniz. Import MIDI file dediğinizde telefonunuza indirmiş olduğunuz sample'lar, yani MIDI file'lar karşınıza gelecek. Bunları nereden bulacağım derseniz gördüğünüz gibi uygulama yukarıda bazı siteler vermiş. Bu sitelere tıklayarak buradan dilediğiniz sample'ı indirebilirsiniz. Tekrar uygulamamıza döndük ve benim daha önceden hazırlamış olduğum bir GTA müziğini play diyeceğim. Buradan record seçeneğini açıp otomatik ekran kaydı almasını sağlayabilirim. Ekran kaydını açmadığımda otomatik olarak eğitim seçeneği çıkacak. Ekran kaydını aktif ettiğinizde ise iş eğitim kısmından çıkıp show bölümüne gelmiş olacak. Hemen buradaki bu sarı ikonları, size verilen uygulama tarafından direktifleri görmeyeceksiniz. Ve bunu video haline getirip dilediğiniz gibi YouTube kanalınızda tıpkı bu kanal gibi paylaşabilir, aylık gelirinizin tadını çıkarabilirsiniz. Uygulamayı karıştırın, kurcalayın. Kendiniz incelediğinizde nasıl kullanıldığını daha da iyi anlayacaksınız ve bu işte uzmanlaşacaksınız. Evet arkadaşlar, Web Ustası YouTube kanalında bugün harika bir niş videosu hazırladık. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.